Herkese merhabalar. Bugün Berk'in konuğuyum. Harika bir reçeteyle geldik. Her zaman bana çok sorduğunuz, çok talep gören Berk'le beraber sizler için yapacağız. Evet, Berk'i alalım isterseniz.
Bravo! Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Duygu. Duygu soyadın neydi ya?
Evet, bugünkü Acarsoy. Unuttun mu Berk hemen?
Acarsoy. Neyse. <laughs>
<laughs> Öğren, öğren. Konuk gelmişim. Soyadımı unutmak olur mu?
Doğru diyorsun. Hatta senin Instagram hesabında Dajarsoy değil mi?
Evet, ooo, tamam, bunu hatırlamam da.
Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Bugün ne yapacağız?
Bugün bana çok sorulan, çok talep gören, sürekli reçetesi istenen şekerpareyi yapacağız belki.
Çok güzel bir tatlı. Buradan da genelde ben şey yapıyorum. Gelen konukların ya en kötü yaptığı yemeği ya da çok sorulan, çok beğenilen yemeklerini yapıyoruz. Duygu'yu da kıyamadım. Bugün çok beğenilen bir yemeğini yapalım dedim. Rezil olmasın dedim.
Ya.
Ama <laughs> bana diyor ki doğru gramajladın değil mi? Her şey doğru değil mi? Diyor. Sorumluluk almıyor yine.
Sorumluluk almıyorum çünkü hepsini Berk gramajlamış. Ben elimden geldiğince güzel bir şekerpare yapacağım tabii ki sizler için. Ama hata olursa bilin ki Berk'te.
Aynen aynen. <laughs> Kanal bizim, hata olmaz. Şimdi o zaman başlayalım. Şimdi şerbetle başlayalım. Şerbet ölçün ne senin?
Şimdi şekerpare, yani genellikle hamur tatlarında birebir ölçü kullanıyoruz. Ama bu damak zevkine bağlı olarak değişiyor. Bugün gramajı sen ayarladın. Nasıl ayarladın Berk?
Ben 3 su bardağı su, 2 su bardağı şeker. Burada Gülşah gelmişti konuk olarak. Künefe yapmıştık. Aynı ölçü. Onda da yapmıştım. Gülşah da demişti bu. Ben genelde tam tersini yapıyorum demişti. Dedim sen iyi misin? <laughs> Şimdi
Evet, insanları öldürmeyi amaçlamıyoruz burada. Gülşah'a da buradan sevgiler. Kulaklarını çınlatıyoruz.
sevgiler, saygılar.
Şekerimizi koyduk, suyumuzu üzerine ekliyoruz.
2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ve biraz bu kaynayacak. Sonra biraz da limon suyum var benim burada.
Şimdi şöyle, limonu biz şerbeti daha çok ağdalandırmak, yani o sıvı formundan çıkarmak için kullanıyoruz. O yüzden biraz kaynaması gerekiyor. Şeker ve suyun özleşmesi gerekiyor. Onun için öncelikle ikisini kaynatıp sonra limonumuzu ekliyoruz.
Çok güzel. Ben de şimdi YouTube'a girmeden önce sizden bu sefer sorular almak istedim. Duygu'yla alakalı çok merak ettiniz ve bir sürü soru geldi. Gerçekten bayağı bir şeyler merak ediyor musunuz? İlk önce senin MasterChef hakkındaki düşüncelerine başlayalım.
Kısa ve öz olarak MasterChef bana iyi ya da kötü çok şey öğretti. Nasıl savaşmam gerektiğini, psikolojik anlamda nasıl dik durmam gerektiğini, insanlarla nasıl mücadele edildiğini.
En çok savaşan da sensin sanırım orada ya.
Evet, yani platformda en çok savaş veren, en çok haksızlığa uğrayan ben kendim olduğumu düşünüyorum.
Yani
Bu benim için zorlu bir süreçti.
peki bu haksızlığı kime bağlıyorsun? Kim sana haksızlık yaptı en çok?
Ben kişilere bağlıyorum.
İşte o kişileri soruyoruz değil mi?
<laughs> Yani şöyle, MasterChef'te yarışan bazı yarışmacı arkadaşlarımız var.
<laughs> Ya. <laughs> Ben de bu arada telefonla oynamıyorum. Sorulara bakacağım.
Ben anlatayım hemen. Bu yarışmacı arkadaşların yemekten farklı öncelikleri var. İşte insanları basamak olarak kullanarak Televizyona oynuyorlar. Bunlar tarafından çok büyük haksızlıklara uğradım ama bence Türk halkı bazı şeyleri çok net gördü diye düşünüyorum.
Sen öyle düşünüyorsun, evet.
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Şurada şöyle bir soru var, görüyorsun. Ayyüce ile küs mü ayrıldınız?
Hayır, Ayyüce ile kesinlikle küs ayrılmadık. Aksine Ayyüce ile ayrılırken gerçekten üzüldük, ikimiz de üzüldük. Ve şu an küs değiliz.
Ben sizin Ayyüce ile olan ilişkiniz çok enteresandı. Yani başta çok seviyordunuz birbirinizi. Sonra bir aranıza soğukluk girdi ama o soğukluk kısa sürede geçti ve hiç böyle yemek yaparken hiçbir şey yansımadı o
Profesyonel mutfaklarda yanınızda küs olduğunuz biriyle çalışırken bile küsmüş gibi davranamıyorsunuz. Bu da tamamen bununla alakalı.
Zaten adam gibi küsemiyorsunuz profesyonel mutfak.
Aynen, aynen.
Şimdi o zaman konudan dağılmayıp şekerparemize bizim böyle bir kolaylığımız var. Sizin yoksa bunu elle de yapmanız gayet mümkün.
Hamurumuza geçelim şerbetimiz olurken. Öncelikle yağımızı ve pudra şekerimizi alıyoruz.
Yağ biraz soft halde olacak, yani yumuşak olacak.
Mümkün olduğunca evet yumuşak bir yağa ihtiyacımız var. İlk önce ikisini krema kıvamına gelene kadar makinamızda çırpacağız.
KitchenAid kullanmayı biliyor musun?
Öğretir misin? <laughs>
Herkesin çok merak ettiği bir soru var.
Buyurun.
Gel Duygu, bunu kameraya odaklı olarak soruyorum.
Hazırım Berk. Ne gelecek acaba?
Neden pes ettin?
Neden pes ettim? Aslında pes etmedim. Kendim fedakarlıkta bulundum diyebilirim. Şöyle ki ben bir üniversitede çalışıyorum ve üniversitede bir işleyiş var. Kafamıza göre ben okula gelmiyorum deme şansımız yok. Buraya gelirken şöyle bir şey anlaşma yapmıştık okulla. Uzaktan eğitimi ben MasterChef evinde bilgisayar üzerinden gerçekleştirecektim. Ama sonra bazı kararlar alındı YÖK ve Senato tarafından. Bu canlı derse döndü.
Hı hı.
Canlı ders saatlerinde biz çekimde olacağımız için bir karar vermek durumundaydım. Ya okulda olacaktım ya çekimde.
Ve sen okulu seçtin, öyle mi?
Ve ben maalesef okulu seçtim.
Bu arada Duygu yerinde,
Maalesef demeyelim aslında. Bu benim tercihimde, bundan mutluyum.
yani Duygu yerinde, onu kısıkta çalışsın ya, vaktimiz var.
Tamam.
Duygu yerinde olup okulu seçen insan sayısı çok az olurdu bence böyle bir şeyde. İlk önce tebrik ederim. Peki tek nedeni bu muydu?
Teşekkür ederim.
Sadece okul muydu yoksa oradaki psikolojik şey seni çok mu zorladı?
Hayır, tek neden okul. Yani başka hiçbir neden yok.
Tamam, bu kadar.
Şimdi ben bu arada bunu göstermek istiyorum. Ben şöyle kaldırayım. Böyle tamamen özleşmiş krema kıvamına gelmiş bir formumuz var. Hemen içine bir tane yumurtamı giriyorum.
Şuraya kır. Sen kabuğunu falan düşürürsün.
Evet. Gördüğünüz gibi kameraya çekti. Hiç kabuk falan yok.
Bravo.
Berk böyle komiklikler yapabiliyor.
Peki biz hep bu arada sıra arkadaşım Duygu. Birlikte hep önlü arkalı duruyorduk girmeden önce ve benim bütün gereksiz esprilerime maruz kaldı kendisi.
Maalesef. <laughs>
Ne düşünüyorsun? Onlar seni rahatlatıyor muydu yoksa daha mı çok sinirini bozuyordu o anda benim hallerim?
Dürüst davranıyor Berk. <laughs>
<laughs> Davranma artık bu cümleden sonra herkes anladı sanırım.
MasterChef yarışma salonuna girerken böyle beklediğimiz çok dar bir koridor var. Ve Berk sürekli benim dibimdeydi o koridorda. İçeri girerken sürekli işte içeri gireceksin yapamayacaksın Duygu, biliyorsun değil mi? İşte eğleneceksin biliyorsun değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Diyerek.
Öyle değil.
<laughs> Neymiş ben?
Şimdi bazen öyle takılmalar oluyordu ama zaten yani bu ciddi, yani eleme potası falan o durumlara zaten birlikte düşmedik. O yüzden ciddi olduğumuz durumlarda zaten böyle şeyler yapmıyorum. Ama Genelde de ben takılıyorum yani böyle yapamayacaksın falan dedi. İkinci haftadan ben elendim yani. <laughs> Takıldık da ne oldu diye.
Yo, Berk'in kesinlikle samimiyetine inanıyorum. Bunda hani ciddiyet yok. Orada o andaki psikolojiyi rahatlatabilmek adına herkes birbirine böyle şakalar yapabiliyordu. Berk'le biz çok dip dibeydik. Berk de o yüzden bana yapıyordu böyle şakalar ama ben bunlara hiçbir zaman alınmadım.
Yani iyi yapmışsın bence ki şu an buradasın. Alınsan herhalde buraya gelmezdin. Bak belki sence yakışıklı mı diye de sormuş.
Kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle Berk yakışıklı.
Tamam. Tamam o kadar şey yapma. Ama bunu da sormak istedim de öyle. <laughs> Yarışmadaki favorin kim? Bir favorin var mı?
Bu soru bana çok geliyor. Ama şu an gerçekten bir favorim yok benim.
Nasıl yok ya?
Gerçekten yok.
Peki gönlünden geçen bir isim de mi yok? Yani şu arkadaşım benim çok güzel bir, çok iyi bir arkadaşım. Keşke bu kazansa.
Yani oraya mesleki anlamda bir seviyeye gelmiş insanlar gelmiş, seçilmiş. Onlar arasından bir ayrım yapmak bana şu an için çok doğru gelmiyor. Bence ilerleyen süreçte, yani bence daha çok başı ama belki ilk 16 bu hafta tek yarıştı.
Bana gayet doğru geliyor. <laughs> Herkes de yapıyor bu ayrımı. Düşmeye başladı.
Evet, ilk çıkan bendim ve bu biraz daha ileriki süreçlerde bence netleşebilecek bir şey. Şu an bir favorim gerçekten yok. Hak eden kazansın. Her zaman bunu savunuyorum. Berk, bu arada şerbetle ilgilenmek ister misin?
Limon mu sıksak biraz ya?
Evet, artık
Normalde şöyle bize öğretilen 12 damladır. Şunu sayıyorsun falan.
ne kadar suya?
Bir bardak suya.
Tamam.
Yani birazcık koyuyorum ben şu anda. Göz kararı. Şu an saymıyorum tabii ki. Bir bardak suya 12 damladır. Ama yani herkesin de farklı bir ölçüsü olduğunu düşünüyorum ben bu konuda.
Peki limon sıktıktan sonra kaynatır mısın Berk?
Ben biraz kaynatıyorum. Sonra altını kapıyoruz. Sen nasıl yapıyorsun?
Evet, limon sıktıktan sonra biraz kaynatıyorum ki o ağdalanma süreci gerçekleşsin diye. Sonra soğuması için dolaba atacağız.
Burada ne durumdayız?
Şimdi burada yumurtamızı da girdik. Artık kuru malzemelerimizin tamamını girebiliriz. Unumuz var, irmiğimiz var, kabartma tozu ve vanilyamız var. İkisini birer paket girmemiz yeterli olacaktır.
Bu arada bu esnada biz fırınımızı açtık. 180 derecede ısıtıyoruz fırınımızı. Artık bunları söylemiyorum. Bunları biliyorsunuz. MasterChef'ten öğrendiniz bunları değil mi? Ve KitchenAid'imizi alıyoruz. Bu işlemi yaparken de evdeyse eğer spatula ile de yapabilirsiniz. Şekerpare bayağı kolay bir tatlı aslında.
Aslında bakıldığında öyle görünüyor ama çok kolay bir tatlı.
Ama evet, çoğu tatlı öyle aslında. Yani çok kolay gözüküyor ama çok ince trikleri, detayları var yani.
Evet, detay, çok tatlı olayı biraz fazla detay. Aşçılık kısmında böyle olmayabilir ya da aşçılık kısmında telafisi olabilecek şeyler olabilir. Ama tatlı kısmında maalesef geri dönüş olmuyor.
Aynen öyle. Yani açıkçası şu an çok doğruyu söyleyeyim. Ben tatlı yapmaktan keyif alıyorum ama profesyonel anlamda değil. Yani profesyonel anlamda çünkü ben daha çok kendim çalışırken bayağı hareketli çalışmayı ve doğal, mesela bir sos görüyorum, onu hemen içine katıyorum. Böyle çalışmayı seviyorum. Pastacılık o alana girmiyor.
Peki yaratıcılık mı reçete mi?
Çok zıt. Yaratıcı beni biliyorsun artık. Sen de. Sen reçete.
Kesinlikle yaratıcılık.
Ama
Ben kendimi bulduğuma inanıyorum. Bütün yaratıcılık oyunlarında çok iyiydim.
öyle mi diyorsun? Yani senden herkes pastacı olarak düşünüyordu. Ben bunun altını kapattım bu arada.
Evet, onu dolaba alalım mı?
Dolaba alacağız şimdi.
Herkes senden tatlı bekliyordu ama sen yemeklerinde de bayağı kendini gösterdin. Bayağı bir şov yaptın yani.
Evet, 4 tane dokunulmazlığım var. 4'ü de ana yemekten.
Ya o bayağı kaliteli hareket ve benim Duygu'da en uyuz olduğum konu şuydu. Yemeği o kadar çabuk bitiriyordu ki biz sinir oluyorduk. Yani nasıl diyorduk ya? Böyle şey nasıl olabilir? Ben orada bayağı karışmışım ve yani biz de profesyonel mutfaklarda çalıştık.
Evet, şöyle oluyor. İstasyonda Berk'le yan yanayız. Benim istasyonum yemeği bitmiş, tertemiz toparlanmış, tezgahta hiçbir şey yok. Berk böyle, sen ne yaptın ya? Yemek yaptın mı? Diyordu.
Gerçi sinir bozucuydu. Yani o valla eli bu kadar çabuk bir insan olduğunu düşünmüyordum, bilmiyordum.
Kıskanıyordun değil mi Berk? Kabul et bunu.
Şaşırttın beni. Şimdi şerbetimizi dolaba atıyoruz. Şu an difrize atacağım ben hemen soğusun diye. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şimdi hamurumuz hazır. Şimdi bunu şekillendirme işlemini yapacağız. Hadi yapalım birlikte.
Burada Berk de çalışacak. Evet.
Biz sanki şimdiye kadar çalışmadık.
Ya evet yani. Bugün sohbete gelmiş.
Kendisi bayağı... Benim işim, ben artık YouTuber'ım ya.
Sohbette.
Ben sunucuyum. Aşçılıktan anlamıyorum artık.
Duydunuz değil mi? Şahit olun. Yarın bir gün mekan açarsa şaşırmayacağız.
Bu mekan açarsan hemen gelin. Size şöyle bir sorum var Duygu Hanım.
Buyurun Berk Bey.
Bu çok ciddi ve herkesin merakla beklediği bir soru.
Ne gelecek aman Allah'ım. Dinliyorum, buyurun.
İlişkiler hakkındaki düşünceniz diye böyle bir genel bir soru sorayım dedim.
İlişkiler, yani genelleme yapmak aslında çok doğru olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü herkesin bu duruma bakış açısı biraz farklı. Benim ilişkim hakkında konuşabiliriz istersen.
Heh, onu konuşalım o zaman. Zaten herkes onu sormuş da hani Duygu hakkındaki sorularından. Senin ilişkin
Şimdi benim ilişkimde şöyle bir yanlış anlaşılma var. Onu hemen düzeltmek istiyorum.
nasıl?
Hemen anlatıyorum.
Yani 80 milyonun önünde <laughs> söylediğin şey doğru değil miydi?
Şöyle, tabii ki doğruydu. Doğru olduğunu düşündüğümüz bir durumdu.
Hı.
Nişanlımın eski kız arkadaşı sabahın 10'unda beni aradı. Kızı hiç tanımıyorum. Numaramı bir yerlerden bulmuş. Ve dedi ki erkek arkadaşın seni benimle aldatıyor.
Buna dokundursak.
Bu arada bu sıradakiler benim, yanındakiler Berk'in.
Ya tamam.
Şekillerinden anlarsınız zaten, o kadar çirkin yaptı ki.
Bir dakika, konuyu dağıtmayalım. Zaten hızlı olduğunu söyledik, hadi.
<laughs> Ay hiç de laf söyletmiyor, kendine görüyorsunuz.
Yok canım, hızlısın işte. Çok hızlısın. Harikasın. Muhteşemsin.
Öv beni Berk, öv beni. <laughs>
<laughs> Berk taklidi mi yaptın? Evet.
Ondan sonra kız böyle ya daha bunun gibi bir sürü saçma sapan şey anlattı bana telefonda.
Sabah aradı.
Yani sabahın 10'da uykudan kalkmışım, zaten çekimden çıkmışım böyle. Ve nişanlımı arayıp dedim ki sen ne yaptın, nasıl bir saçmalık yaptın? Yani hiç dinlemedim bile çocuğu. Telefonu suratına kapattım. Ve sonra tabii ki dolayısıyla yüzüğü attım ben. Ama aradan birkaç gün geçti, sinirim yatıştı ve beni nişanlım aradı. Sana dedi ispatlayacağım bu durumu.
Olmadığını.
Böyle bir şey olmadığını ispatlayacağım.
Yani bunun için de her yolu deneyeceğim, göreceksin dedi ve gerçekten kız ayrılmamız için böyle bir oyun yapmış.
İspatla. Ünlü olmanın verdiği şey mi bu?
Galiba. Yani çünkü telefonda o kadar saçma sapan şeyler anlattı ki aslında orada keşke dinleseydim.
Çekememezlik.
Önce birlikte olduğum insana kulak verseydim. Bunu yapmayarak belki bir hata yapmış olabilirim.
Evet arkadaşlar. Siz ilişki konularında ne yapıyorsunuz? Önce karşı taraftan bir şey duyduğunuzda sakin kalıyorsunuz ve şöyle bir karar veriyorsunuz. Ben ilk önce bir konuşsam mı?
Evet. Fevri olmamak gerekiyor galiba.
Fevri olmamak gerekiyor kesinlikle. Peki şimdi ilişkin nasıl devam edecek Duygu?
Yüzüğümü tekrar taktım gördüğünüz gibi.
Evet.
Hatta yakında da galiba evleniyorum.
Vay! <laughs> Bilmiyormuşum gibi tek <laughs> Ya biz çekimi...
Düğüne hepinizi bekliyoruz falan diye burada. <laughs>
<laughs> Beni de davet edeceksin değil mi?
Herhalde gelmezsen.
Nerede yapacaksın evliliği?
Ya aslında
Düğünü, evliliğini. <laughs>
<laughs> ya Berk, düğün düşünmüyoruz. Sadece nikah kıyalım dedik ve yemekli bir şey yapalım sonrasında aile içinde dedik.
Tamam.
Çünkü koronadan, malum koronadan dolayı.
İstanbul'da mı?
Evet evet.
Nerede yaparsan gelirim yani, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Seni biliyorum. Seninle ilgili sıkıntı yok. Yani gelmezsen zaten sabote ederim. Gelir buraya bir daha çekerim, bir daha çekerim, bir daha çekerim.
YouTube'uma telif atar. <laughs>
<laughs> Her şeyi bekle yani. Ona göre.
Evet, Duygu'ya da buradan hayırlı olsun mesajlarımızı iletiyoruz.
Efendim teşekkür ederim.
Ve diyoruz ki televizyonda her gördüğünüze inanmayın arkadaşlar. <laughs>
Ama gerçekten bu bir kurgu değil. Gerçekten böyle bir şey yaşandı.
Ya zaten kurgu yok orada.
Sonrasında.
Yani kimsenin içinde, ben orada kimsenin kurgu yapabileceğini, kimsenin o kadar yetenekli olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ya Berk zaten o üzerindeki mikrofonu, kamerayı yemek yaparken ya da oradayken unutuyorsun ki. Yani onun bilincinde yapmıyorsun.
Aynen. İlk haftalar böyle diyorsun, ha mikrofon var falan. Sonra doğal halinde, akışında ilerliyor her şey.
Aynen. O yüzden gıybetleri çekip veriyorlar zaten.
Yani
O yüzden gıybetler yakalanıyor.
ben bir gün yukarıda birlikteydik, hatta sen de yanımdaydın. Ayyüce falan bir masterclass vardı ya.
Evet.
Biz o çekimi gece 3'te falan yaptık bu arada. Hatırlıyorsun.
Evet. Çok uzun sürüyor çekimler bu arada arkadaşlar.
Ve herkesin kafası yandı falan, böyle çok zor durumda herkes. Benim de ya iki ihtimalim vardı. Ya uyuyacaktım ya da inanılmaz boş yapacaktım. <laughs> Ben ikincisini tercih ettim ve ilk Duygu'ya sataştım işte. Burada kimin favorini görüyorsun, kimi tutar falan. Sonra ilk sıra beni ilgilendirmiyor diyordu o zamanlar. Sonra Gülşah da vardı yanımda. İkisine dedim ya ben ne dedikoduyu bırak falan filan tarzı bir konuşmalar yapmıştım.
Neredeyse bizi patlatacaktı yani Berk.
Ama çok patlamamışsınız. Orada patlayan ben olmuşum. Herkese sataştığım için. Ya da çıktı ya şekerpare. Ben bu kadar çıkmadı. Aslında niye bu kadar yapıyoruz ki hala? Neyse yapalım. İzlersiniz. İzleyin. Duygu gelmiş konuk.
Yani ne yapalım, iki tane yuvarlayıp bıraksa mıydık? Şurada sohbet ediyoruz Berk yani.
Aynen. Senin gibi bir konuk.
Yani 40 yılda bir geliyor.
Senin gibi kapalı kutu bir konuk. Çünkü en merak edilen kişilerden biri sensin orada. Kendine yeteri kadar açıklama fırsatı buldum. Yani o biraz yanlış bir tabir oldu ama çok konuşmadın yani kendini dile getirmedin. Aslında herkes Duygu'yu bence tanımıyor hala.
Aslında evet. Yani ben çok işi ciddiye aldım sanırım. Yemek yapma kısmını çok ciddiye aldığım için benim odak noktam sadece o kısımdı. O yüzden de insanlarla çok fazla diyaloğa girmemeye çalıştım. Çok fazla konuşmamaya çalıştım.
Sen mi?
Evet.
Hiç konuşmadın ya.
Üzerime oynandığında konuştum Berk. Allah için ya.
Üzerine de hep oynandığı için hep konuştun Duygu. <laughs> Yani ben vallahi Duygu'nun yerinde olmak istemez.
Demek ki son haftaları izlememişsin Berk.
Evet, son haftalarda bayağı durgundum zaten. İlk haftalar çok zordu Duygu için. Yani herkes Duygu'ya yükleniyordu. Duygu da herkese yükleniyordu ama.
Ama hak ediyorlardı.
Öyle oldu.
Yapacak bir şey yoktu. Sessiz kalamazdım.
Bilmiyorum.
Ne yapsaydım Berk yani?
Haklısın sen de. Tabii ki kalamazsın yani.
Hadi hadi hızlı biraz.
Ama
Çok yavaşsın.
yap işte, bitir, Allah Allah. İki tane kaldı zaten. Son ikiyi yapalım.
Berk'inkiler çatladı bu arada. Göstereceğim.
Zaten kameralar görüyor.
Benimkiler çatladı. Ha, yakından göstereyim.
Yani bir MasterChef olmasak da biz de 3 kamera çalışıyoruz artık.
Ya şeklinde böyle koyar bir arkadaş. <laughs>
Şeklimiz var. Arem'e selam. <laughs> Arem'in yanına gittik. Arem günde 10 kere şeklimiz var falan diye.
Buradan Arem'e sevgilerimizi sunuyoruz. Gülşah ve Eren.
Diğerlerine de sunuyoruz da.
İkisi var dışarıya çıkan.
Üstüne alınan alınsın.
Başka? Aa, Sedatçığımız var. Ona da sevgilerimizi sunuyoruz.
Celal var anne. <laughs> Evet.
Celal var. Celal'in sesi çıkmıyor.
Çıkar yakında. Biz YouTube çektik. Yakında koyacağım onu da.
Tamam.
Evet, şimdi şekerparelerimiz hazır. Bu fırına giriyor 180 derece yarım saat. Doğru mu?
Doğru.
O zaman girsin.
Hemen atıyoruz.
Biz de yarım saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet Duygu, sorular geliyor. Hazır mısın?
Hazırım, bekliyorum.
Yaşın kaç?
35.
Hangi burçsun?
Balık.
Doğum günü?
18 Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü.
Emir şampiyon olabilir mi?
Hayır, olamaz.
Yarışmadaki favorin kim?
Favorim yok.
Duygu gözlerin lens mi?
Hem lens hem değil. Yani gözlerim kahverengi değil. Koyu bir gözüm yok. Gözüm bozuk, lens takıyorum. Yani orada rengini sormaya çalışmışlar tahminimce. <laughs>
<laughs> Neyse bunu attık yani bayağı. <laughs> Çok uzun. Nasıl bu kadar güçlü duruyor hayatta?
Sabrediyorum, direniyorum.
Furkan hakkındaki düşüncesi.
Başarılı mesleğinde.
Ayyüce ile hala küs müsün?
Hayır, küs değilim, hayır dedim.
Sizce kim şampiyon olmalı?
Bilmiyorum, buna verecek cevabım yok. Ben olmalıydım.
Uğur'u neden sevmiyorsun?
Bunu hiç sevmiyorum çünkü bana samimi gelmiyor.
Ben seviyorum.
İşte yanlış insanları seviyor.
Barbaros mu Serhat mı?
Barbaros.
Hangi üniversitede eğitim görevlisi?
Ahe.
MasterChef'ten ayrılmanın asıl sebebi nedir?
Tamamen okul.
Ya bulamadım. Başka cevap bulamıyorum. Ayyüce hakkındaki düşünceleri.
Sakin, düzgün, akıllı bir kız.
Aşkım üzülmesin sakın, tamam mı?
Tamam. <laughs> Bayağı soru gelmiş be.
İnanılmaz. Bu bayağı devam ediyor. Soru değil ama çok güzel Berk. Lütfen ilet. Duygu çok güzelsin.
Teşekkür ediyorum buradan herkese.
<laughs> Çok güzel bir soru. Bunu tam 7 kişiyi de istiyorum. Kaptan olsaydın takımdan kimleri alırdın?
<laughs> Hemen söylüyorum.
İlk haftalardan düşün. Ben de içinde olabilirim belki.
Seni de alayım mı?
Yani ilk haftalardan düşün. Almıyorsan alma da ilk. O 16'yı düşün.
Seni kesin alırdım.
<laughs>
Havaya girecek biliyorum ama yani bu arkasından da bunları söylediğim için söyleme gereği duyuyorum. Berk'i alırdım, Esra'yı alırdım, Barbaros'u kesin alırdım, Özgül'ü alırdım. Eğer ben kaptan olacaksam bir tatlıcıya ihtiyacım vardı, Furkan'ı alırdım.
Son 2.
Yani Emir işinde, yani soğukta iyi, Emir'i alabilirdim. Emir'i alırdım.
6. Son bir kişi daha.
Son bir kişi Sefa'yı alırdım.
Favorileri de arkadaşlar kalanlar arasında bu 7 kişi içinde. Ben kalmadım işte 6 kişi içinde. Bu favorilerini buradan çıkarabilirsiniz.
Gerçekten favorim yok. Neden inanmıyorsunuz? Yok, yok, yok. En iyi olan kazansın. Her zaman bunu savunuyorum. İnanmıyor mu?
Öğretmenlik mi şeflik mi?
Öğretmenlik.
Biri demiş ki kaybedilenler kulübü. Kesinlikle katılıyorum. MasterChef'te biz kaybetmedik, biz kaybedildik. Hadi mutfağa geçelim.
Kesinlikle öyle. Evet, şekerparelerimizi şimdi fırından çıkartıyoruz. Hemen şerbetini verelim.
Haydi bakalım.
Bir bakalım bakalım. Aa, inanılmaz.
Şu anki koku var ya inanılmaz.
Görüntü de enfes. Bence hemen zaman kaybetmeden.
Şöyle tek tek alalım mı?
Evet, tek tek alıp tepsimize sonra şerbetini verelim.
Al sen de yardım.
Hemen geldim. Aslında şuna da pek gerek yok. Artık eller ısıya alışmış galiba.
Yani. Aşçılık ya. Aşçısın ya.
Evet. Onun etkisi değil mi?
Havalı mısın?
Bak senin yaptığın çirkinleri görüyorsun değil mi?
Ben çirkin göremiyorum şu anda.
Bak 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 benimkilere bak.
Şu benim. Bu büyük olmuş bu.
Evet. Şekerpareler ısısını kaybetmeden hemen soğuk şerbetimizi dökmemiz gerekiyor ki çeksin.
Evet. Bisküvisi oldu biraz. Çok güzel.
Bir tanesi öyle kenara alabiliriz.
Buyurun.
Evet, şerbetimiz de gayet güzel görünüyor. Hemen
Şimdi zaten sıcak tatlıya soğuk şerbet, soğuk tatlıya sıcak şerbet kuralı vardır.
zaten cızır cızır sesler geliyor.
Bol bol koyuyoruz. Acımıyoruz yani. Kilo alacağız burada birazcık. Peki senin en sevdiğin tatlı ne? Ama dememelisin.
En çok sanırım sufle seviyorum ben ya.
Sufle.
Evet, sufleciyim.
Geçen bir sufle yaptım var ya.
Ya.
Senden iyi yapıyorumdur sufleyi. Kapışırız.
Bir gün yap da yiyeyim o zaman.
Tamam, söz yapacağım.
Böyle laflarla olmuyor Berk. Görmek lazım.
Ya bak kamera arkası gördü. Nasıldı sufle?
Öyle diyeceksiniz tabii yani. Bak bir tane kişiden ses çıktı.
İki kişiyiz zaten. <laughs> Yani. Şimdi baya baya koyduk şerbetimizi.
Evet, yani üstünü kapatsın. İşte o zaten çekebileceği kadarını çekiyor.
Aynen.
Gerisini kurtaracağız.
O zaman biraz şekerpareler dinlensin. Sonra sunumda birlikteyiz.
Hoşçakalın.
Şekerparemiz birazcık bekledi şerbetin içinde ve de şu anda hazır.
Evet.
Tabaklamaya geçiyoruz.
Süper görünüyor. Bir an önce bence deneyelim.
Seversin tabaklamayı. Al bakalım.
Senin kadar olmasa da işte.
Neye dikkat ediyoruz tabaklamada? Tek sayı olmasına.
Evet, bunu zaten şefler de herhalde milyon kere söylemiştir ekran başındaki izleyicilere.
Evet, sen koy onu.
Tabağa koyduğunuz porsiyonlar mutlaka tek sayı olmalı.
Biraz kenarlarını silelim. O zaman kenarlarını sildikten sonra veda konuşması yapacağız.
Bir saniye lütfen. Evet ama
Hazır mı veda konuşması? Senin zaten hep hazır.
Notaya gire gire artık sürekli alıştım. <laughs> Veda konuşmalarını hazırlamaya.
Ha, görüşürüz. Onu söylemiyorum. <laughs> O zaman ilk tadım şerefini size bırakıyorum.
Hazır mıyız? O zaman beraber.
Tamam, hadi.
Bakalım nasıl olmuş. Bakalım güzel yapabilmiş miyiz?
Bakalım Duygu'nun tarifi kadar var mı?
Vallahi fena sayılmaz.
Neden sorduklarını şimdi anladım. Gramajları ben ayarlamış olsam da. <laughs>
Ellerimize sağlık, süper olmuş.
Duygu, geldiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Son bir buradan benim kanalımdan söylemek istediklerin.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün buraya beni davet ettiği için özellikle Berk'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyorum.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.